Bugünkü videomuzun konusu fiber optik ek işleme, fiber optik füzyon ek işleme. Videomuzda iki adet fiber optik pigtail'i birbirine eklemesini yapacağız. Fiber optik ek işleme, fiber optik kabloların sonlandırılmasında ve fiber optik kabloların uzatılmasında kullanılır. Fiber optik ek işlemini yaparken dikkat edeceğimiz unsur, en önemli unsur kabloların aynı tipte olması gereklidir. Tüm data iletişiminde kullanılan tüm fiber optik kabloların dış çapları aynıdır. Büyük bölümü 125 mikrondur. Dış çapı aynıdır. Fakat kabloların iç çapları farklıdır. Single mode kablolar 9 mikron çapında, 9 mikron ve 9 mikronun altında da single mode kablolar olabiliyor. 8.4 mikron, 8 mikron gibi. Multimode kablolar ise 50 mikron iç çapı veya 62,5 mikron iç çapa sahiptir. Fiber optik ek makinesi füzyon işlemini yaparken fiber optik kablonun 125 mikronluk dış çapını eklemektedir. Kablonun iç çapına müdahale etmemektedir. Bu sebepten dolayı fiber optik kablonun ekini yapmadan önce kablonun kesimini yaparken dikkatlice kesim yapılmalı. Kablonun temizliğinin de çok düzgün yapılması gerekmektedir. Şimdi fiber optik kablonun nasıl eklendiğine bakalım. Fiber optik ekimize başlıyoruz. Gördüğünüz fiber optik kablo pigtail, sarı renkli görülen plastik kaplama 900 mikron kalınlığındadır. Önce bunu sıyırıyoruz. Kademeli olarak sıyırıyoruz ki kablo kopmasın. Şekilde görüldüğü gibi koptu. Şimdi bilmem görünebiliyor mu buradan, görüntü nasıldır? 3 tane çap var ekranda. Sarı olan bölüm 900 mikron. Onun altındaki bölüm kaplama 250 mikron. En alttaki stripper'ın üzerinde olan ince bölümde 125 mikron. Ek işlemi bu 125 mikronluk olan parçada yapılıyor.
Fiberin tamamını soyuyoruz. Soyduktan sonra etanollü peçete ile temizliyoruz. Alkol veya etanol ile. Önerimiz etanoldür. Alkolde bir miktar su olduğundan dolayı çok iyi sonuç vermemektedir. Temizliğin ardından 125 mikronluk çapı kesicimizle kesiyoruz. Kesimi yaptık. Kesili olan ucu hiçbir yere değdirmeden fiber optik ek cihazının içine yerleştiriyoruz. Kablonun bir tarafı şu anda hazır. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyoruz. Eki yapmadan önce ek kurucuyu, protektörü kabloya geçirmiş olmamız gerekiyor. Protektör, bu elimde gördüğünüz 60 milim uzunluğundaki parça. İki tane plastik parçanın arasında metal var. Ortadaki içteki plastiğin arasından fiber geçiriliyor. Ek yapıldıktan sonra bu plastik parça ısıtılarak daraltılıyor. Aynı şekilde açma ve kesme işlemlerini yapıyoruz. Etanollü temizliğimizi yapıyoruz. Temizliğin ardından kesiciyle kesimimizi yapıyoruz.
Biraz önce olduğu gibi kablonun ucunu değdirmeden makinenin içine yerleştiriyoruz. Fiberler makinenin içerisindeki kanallara tam olarak yerleşmiş olmalıdır. Aksi durumda ya ek yapılmaz ya da kayıp değerleri yüksek çıkar. Makinenin kapağını kapattığımızda kendisi otomatik olarak eki yapacaktır. Otomatik mod seçili makinede kablonun tipini yazıyor. Her ikisi de single mod. Duraklama aktif edilmiş. Duraklamaya devam et dedik. Kablonun tipini belirledikten sonra makine eki yapacak. Ek şu anda gerçekleşti. Ekranda görülen, bilmiyorum videoda görülebiliyor mu? Şu gördüğünüz beyaz bölümün aralığı 125 mikrondur. Biraz önce soyduğumuz kablonun dış çapı. Şu bölüm 125 mikron. Arada ince bir çizgi gider. Bu da sinyalin gittiği ana kor, ana bölüm oluyor. İçteki bölüm single mode kablo için 9 mikrondur. Ek işlemi tamamlandı. Kapağı açtığımızda makine gerdirme testi yapacak. Gerdirme testini yaptı. Yapılan kaynak gerdirme sonucunda kopmadıysa eğer gerdirme testi başarıyla tamamlanmış oluyor. Biraz önce geçirdiğimiz ek koruyucuyu, plastik ek koruyucuyu ekin üzerine getirerek makinenin fırınına atacağız. Burada protektör ısıyla büzüşerek eki korumaya alacak. Eki gösteriyorum. Bu şekilde.
Fırınımızın kapağını açıyoruz. Protektör fırında, ısıtıcı devam ediyor protektörü ısıtmaya. Belli bir süre geçtikten sonra, ısındıktan sonra makine ısıyı kesecek ve işlem bitmiş halde alacağız kablomuzu. Ortalama 30 saniye civarındadır bu ısıtma süresi. Şu anda ısıtma işlemi tamamlandı. İki tane iç içe plastiğin arasından bir tane metal parça ve en içten de fiber kablo geçiyor. Bu fırınlama ve ısıtma işlemi plastikleri, fiberi metale yapıştırıyor. Böylelikle metal parça ek olan bölümün esnememesini, kırılmamasını sağlıyor. Şimdi ek sıcak olduğundan dolayı buna sert müdahalede bulunmamak gerekiyor. Bu şekilde soğutmaya bırakmak gerekiyor. Cihazın arkasında soğutma bölümü vardır. Yapılan ekler burada biriktirilerek soğuduktan sonra ek kasetine sarılır, sabitlenir. Fiber optik ek işlemi temel olarak bu şekilde yapılmaktadır.